Algı, yalan, iftira adamların olmazsa olmazı olmuş. M H P'den ayrılan isimler arasında hayıflandığınız, keşke hiç gitmeseydi dediğiniz birini sorsam kimin adını verirsiniz? Emin olun benim aklıma hiç kimse gelmiyor. Siyasi ahlaklarına baktığımda iyi ki de gitmişler dediğim o kadar çok insan var ki. Mesela ben Meral Akşener'in M H P'den ayrılmasına ziyadesiyle sevinen birisiyim. Devlet Bahçeli'nin otoriter oluşumu dersiniz, M H P'nin ağırlığı mı dersiniz, artık ne dersiniz bilemem ama Meral Akşener M H P'deyken daha desturlu, daha oturaklı, daha aklı selim hareketler yapıyordu. Ne zaman partiden ayrıldı, o oturaklığı, o ağırbaşlı oluşu kendisini bir anda terk etti. Bunun neden yaptığını gerçekten ben çözemedim. Aslına bakarsanız iyi bir seçmen kitlesi var. Genç bir parti olmasına rağmen yüzde onla on beş bandında bir seçmen kitlesine sahip. Israrlı bir şekilde neden yalan siyaseti yaptığını vallahi çözemedim ya. Bir bakıyorsunuz meydanlarda birilerini karşısına almış, birebir de kendileriyle sohbet ediyor. Ne hikmetse o birileri de mutlaka ağlak bir yüz ifadesiyle işte otuz liram yok ki benim, ben şimdi nasıl defter alacağım gibi bir edebiyat yapıyor. İnsanın içi parçalanıyor ya. Bir dakika sonra yalanlanıyor. Bir bakıyorsun partinin bir üyesi Meral Akşener'le daha önce çekilmiş bir fotoğrafı tak gözümüzün önüne konuluyor. İşte diyor Meral Akşener'in foyası ortaya çıktı. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ya üzülüyorum ya. Buna ne gerek var? Ya toplumda hakikaten açlık çeken, maddi imkansızlıklarla boğuşan hiç kimse yok mu bu Türkiye'de? Hep mi sahtekarları buluyorsunuz be kardeşim ya? Ya bana müracaat etsinler, ben kendilerine adres vereyim ya. Bir sürü garip gureba var. Kendileriyle iletişim halinde oldu. Ev kirasını ödeyemeyen var. Çocuğunun eğitimle ilgili alışverişini yapamayan var. Bir sürü sıkıntılı insan var. Ama bunlar gidiyorlar illaki bir sahtekarı buluyorlar. Hele yapmak istedikleri bir algı var ki tam evlere şenlik. Bir iki keredir rastlıyorum. Meral Akşener'e bir arabanın arka koltuğuna oturtuyorlar. Emeğin teri diye bir başlık atıyorlar. Meral Hanım'a bakıyorsun sanki Kars çayına biraz önce düşmüş, üstü başı ıslanmış, öyle getirip koymuşlar koltuğun üstüne. Alnı terler anlarsın. Koltuklarının altı terler anlarsın. Sırtımdan ter aktı dersin anlarsın. Arkadaş yüzü gözü kupkuru, pantolonu sırılsıklam. Ya Meral Hanım'ın sadece bacakları mı terliyor kardeşim ya? Böyle bir terleme şekli yok ya. Hadi diyelim ki oldu. Yani Meral Akşener'in bu terlemesi karşısında insanlar duygulanıp Ah çok terledi, oy verelim mi diyecekler ya. Ya insanlar bu duruma itibar etmiyor. Prim etmeyen bir işte niye ısrar edersiniz be kardeşim? Bize birisi çıkıp bunu açıklasın ya. Ya birisiyle oturup sohbet ederken o insanın yalanını yakalayıp sen yalan konuşuyorsun diyorsun. O insan o yalanın üzerine tekrar tekrar konuşmaya çalışıyor. Yani nefret edersin, terk eder, arkanı döner gidersin. Bunlar da tersi oluyor. Meral Hanım yalan konuşuyorsunuz diyor. Sanki Meral Hanım'ı kamçılıyorlar. Gaza geliyor, aynı yalanı tekrar ediyor. İyi ki de M H P'den ayrılmış dediğim bir diğer isimse Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Birçok siyasetçi tanıdım. Süleyman Demirel, Turgut Özal, Erdal İnönü, Tansu Çiller, Necmettin Erbakan, Mesut Yılmaz. Bu siyasetçiler arasında görüp görebileceğiniz en şovmenisti olan Ümit Özdağ'dır ya. Hayatımda böyle şov yapan bir adam görmedim. Şovun da yapıldığı belli başlı yerler olmalı. Ümit Bey her ortamda mutlaka şov yapmayı yeğliyor. Yani zannedersin ki şov olmasa o gün açlıktan ölecek. Ya onunla besleniyor resmen. Geçenlerde cuma namazı için camiye gitmiş. Daha önce söylüyordu ya, Diyanet İşleri Başkanı'nın bu tutumundan dolayı ben bir daha Türkiye'deki imamların ardında cuma namazı kılmam. Ancak yapacağı şov biraz ağır gelmiş olacak ki bu sözünü yiyerek gidip camide şov yaptı resmen ya. Ya Ümit Bey, camiler şov yapılacak yerler değil ki. Siz bugün o camide yaptığınız şovun onda birini herhangi bir kilisede yapın, vallahi gelip sizin elinizi öperim ya. Minbere çıkan caminin imamına çatıyor. Atatürk için Fatiha okuyor. Şova gelmiş, kamerayı da açmış, bağırıp çağırıp bir şekilde cami cemaatini galeyana getirmeye çalışıyor. Tabi cami cemaati itikat iman sahibi, öyle kolay kolay galeyana gelmez. Sabır çekerek namazlarını kılıp evlerine dağıldılar. Cami cemaatini bu tutumundan dolayı tebrik ediyorum. İlaveten o caminin imamı olmak için de gerçekten can attı. Keşke o gün orada imamlık yapan ben olsaydım. Ve Ümit Bey de gelip o sözleri bana hitaben söyleseydi. İnanın söyleyecek o kadar çok sözüm vardı ki bizzat Ümit Bey'e yönelik hutbe okurdum. Mesela derdim ki Ümit Bey, Atatürk ile ilgili bu ülkede sırf Kur'an okudu diye meczup ilan edilip deli muamelesine maruz kalarak hapishaneye düşen insanlar oldu. Hiç unutmam. Ben o zaman Sabah gazetesinde çalışıyorum. Sultanbeyli'ni bilenler bilir. Atatürk Bulvarı var. Sultanbeyli'nin o zamanki tek yoluydu. Yolun tam ortasına Atatürk'ün büstünü yaptırmıştı zamanın generallerinden Doğu Silahçıoğlu. Sırf Refah Partili Belediye Başkanı Ali Nabi Koçak'ın inadına yaptırmıştı bunu. Belediye Başkanı Doğu Paşa'ya gelip yalvarmıştı. Sayın Paşam, Bunu benim inadıma yaptığınızı biliyorum. Bari gelin belediyenin bahçesine yapın, milleti mağdur etmeyin demişti. Resmi törenlerde Sultanbeyli'de o yol trafiğe kapatılıyordu. Bir, bir buçuk saat araçlar bir o uçta bir de bu uçta bekletiliyordu. Belediye Başkanı Ali Nabi Koçak o Atatürk'ün büstüne herhangi bir zarar gelir korkusuyla infial yaratırlar, ortalığı karıştırırlar endişesiyle o Atatürk büstünün önüne zabıtaları nöbetçi dikmişti. Gece gündüz. Kadının birisi bir gün gelip Atatürk heykelinin önünde Kur'an-ı Kerim'ini açıp Yasin okumaya kalkıştı. Kadını askerler gelip apar topar gözaltına aldılar. Sadece bu değil. Türkiye'nin tamamı buna şahit oldu. Süleyman Demirel'in gitmiş olduğu Anıtkabir'de vatandaşın biri gidip orada Kur'an okumuştu. Süleyman Demirel dedi ki bu meczuptur. Adamı apar topar aldılar, tutukladılar. Yani diyeceğim o ki Kur'an okuyanların meczup sayıldığı bu ülkede şimdi çıkmış siyasi bir parti lideri niye Fatiha okumuyorsunuz diye çığırtkanlık yapıyor. Ümit Beyciğim, hani derler ya, yazın yediğiniz hurmalar kışın bilmem nerenizi tırmalar. Bu ülkenin Fatiha okuyan insanları o kadar baskı ve zulüm gördü ki Atatürkçü geçinenlerden. Görmüş oldukları bu baskı ve zulümden dolayı bugün çekiniyorlar. Fatiha okumamaları ondan olsa gerek. Bir de çekinmeyenler de var ha. Onlar da şunu söylüyorlar. Biz zamanında Fatiha okurken bize meczup diyordunuz. Yani deli muamelesi yapılıyordu bize. Çok şükür biz de tedavi olduk, akıllandık, artık okumuyoruz diyorlar. Hatta bir kesim de var. Onlar da diyor ki arkadaş siz Atatürk için zaten hemen hemen her yerde saygı duruşu yapıyorsunuz. Siren çalıyorsunuz. E Fatiha'ya ihtiyacınız yok ki. Niye bizden Fatiha istiyorsunuz? Atatürk'ün kendisi de yaşamış olsaydı Fatiha okumamızı istemezdi. Çünkü Fatiha'ya kendisi de inanmıyordu. Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından gönderilmediğini, peygamberin kendisinin yazmış olduğu bir uydurma kitap olduğunu zaten kendisi söylüyordu. Bunu söyleyen bir adama Fatiha ne yapsın? Tabiatıyla böyle Fatiha falan talep ederek adamın kemiklerini sızlatmayın ya. Özetle diyecektim ki Ümit Bey'e, kendi düşen ağlamaz. Atatürk'e Fatiha okumaması için bir nesil yetiştirdiniz el birliğiyle. Şimdi o nesil büyüdü, yetişti ve sizin arzu etmiş olduğunuz şekille yaşıyorlar. Çağdaş, modern Ve medeni Türk gençliği diyorlar ona. Bu aralarda onlara Z kuşağı deniliyor. Bu niye sizin zorunuza gidiyor ki? İlaveten talep etmiş olduğunuz Fatiha ile peşinden gitmiş olduğunuz zihniyetin arasında uçurum var. Bir tarafta garip bir bayrak sallıyorsunuz, bir taraftan da Kur'an-ı Kerim'de medet umuyorsunuz. Sallamış olduğunuz o bayrak o Kur'an-ı Kerim'de lanetlenmiş. Gerçekten M H P'den ayrılanların hemen hemen hepsi aynı mantıkta. Algı, yalan, iftira adamların olmazsa olmazı olmuş. İşte bu bakımdan diyorum ki iyi ki de M H P'den ayrılmışlar. Bunu sağlayan Devlet Bahçeli'ye çok çok teşekkür ediyorum. En azından bizim çürük elma yememizin önüne geçmiş oldu. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.